Şimdiye kadar iş hayatında veya gündelik hayatında seni etkileyen böyle rol model aldığın bir insan var mı?
Şu andan önce yoktu. Var mıydı?
Yani hayatına değer katan ya da değer katmak da olmasa.
Yoktu. Değer katan birisi var. Instagram hesabımı açtığım zamanlarda 5 ay içerisinde ben 10.000'e ulaşmıştım. Benim için çok büyük bir şeydi bu. Ya bazı insanlar bir haftada 10.000'i geçiyor falan ama hani benim için 5 ayda bu kadar iyi bir şey almak, ivme almak benim için çok yüksek bir şeydi. Sonrasında da bir gece, gecenin 3'ünde seni aradığım gün mesela.
Hı hı.
O gün benim hayat noktamın dönüşü gibi, yani dönüş yaptığım bir yer gibi hissettirdi bana. Çünkü çok mutlu olduğum bir şey yaşadım. Eylül Öztürk tarafından işte keşfedildim, takip edildim vesaire.
Hı hı.
Onun destekleri ve işte yardımı sayesinde de belli bir yere, belli bir kitleye de ulaşmış oldum. Ve ondan da çok akıl aldığım, böyle içerik konusunda vesaire yol almaya, hani yol öğrenmeye çalıştığım bir insan oldu. O konuda Eylül Öztürk diyebilirim.
Çok başarılı alanında şu anda da gerçekten.
Evet, gerçekten öyle.
Bu anlamda hakikaten senin içinde olsun.
Aynen.
Senin yardım desteği olsun.
Ya bana da desteği çok oldu.
Evet, ilgisi olsun.
Gerçekten hani evet, çok çok teşekkür ederim o konuda. Buradan da ona teşekkür ederim yani çok fazla. Katkısı oldu. Yani emeği çok fazla diyeyim benim üstüme.